İsmim Tahir Çağman, Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Türk Din Musikisi Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisiyim. bin dokuz yüz seksen yedi Kandıra doğumluyum.
Babamın imam olması hasebiyle çocuk yaşlarım özellikle camide geçti ve ilk musiki eğitimlerimi babamdan aldım. İlahiler, müezzinlik faaliyetleri, Kur'an-ı Kerim, ilk derslerimi babamdan aldım. Daha sonra babamın görevi münasebetiyle
Ömrümün bir kısmında yurt dışında Almanya'da bulunduk ilk okul yıllarımı. Türkiye'ye döndükten sonra da İstanbul'da Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde ortaokul ve liseyi tamamladım ve bu esnada Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin konservatuvarında eğitim gördüm. dört yıllık bir eğitimdi. Burada çok kıymetli hocalardan dersler aldık. Özellikle Ney Hocam Ali Tüfekçi, Mete Aslan. Bu hocalarımız sayesinde musikiyi sevdik ve bu alanda çalışmalar yapmaya devam ettik. Üniversite aslında Almanca mütercim tercümanlık mezunuyum, İstanbul Üniversitesi. Bu üniversite yıllarında da T R T Gençlik Korosu'nda bir buçuk yıl kadar korist olarak görev yapmıştım. Sonra bir Erasmus'la Almanya'ya gittim bir dört beş ay kadar. Orada da bazı konser sayabileceğimiz programlarda bulunduk. Lisans bittikten sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'nda müezzin kayyım olarak bir buçuk yıl kadar görev yaptım. Ve ardından işte iki bin on üç yılından beridir de Sakarya Üniversitesi'nde görev yapmaktayım. Yüksek lisansımı Marmara İlahiyat Fakültesi'nde Türk Din Musikisi Anabilim Dalı'nda yaptım. Doktora da aynı bölümde devam etmekte. Nasip olursa bu birkaç ay sonra doktoramızı da bitirmiş olacağız. Bunun haricinde tabii dışarıda belediyelerde e, dersler veriyoruz. E, ney dersleri, koro çalışmalarımız var. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Dini Musiki Topluluğu.
Bu topluluk Ahmet Hakkı Turabi hocamın riyasetinde yirmi yıldır faaliyetlerine devam ediyor. Ve orası bir okul gibi bizim için. Tekke musikisi, dini musiki repertuarı adına hocamızdan çok şey öğrendik ve hala öğrenmeye devam ediyoruz.
Çalışmalara katılıyoruz. Yurt dışı konserlerimiz oluyor. Özellikle Orta Doğu bölgesi çok gitmişliğim var. Kısacası böyle benim kendimle anlatmak istediğim hususlar. Buraya gelen öğrencilerimize de burada seçmeli derslerimiz var. Zorunlu musiki dersimiz var. Ama bunların haricinde de burada ney dersleri yapıyoruz? Ritim, usul dersleri yapıyoruz. E, koro çalışmalarımız var. Her yıl en az bir tane konser veriyoruz bu korodaki arkadaşlarla. E, cami musikisi formlarına çalışıyoruz. Makam dersleri, nazariyat dersleri, solfej dersleri yapıyoruz. Tabii bunlar e, yine fakültemizin programında seçmeli olarak da bulunan dersler. E, ama onun haricinde de burada yürüttüğümüz faaliyetler, ders harici bu musiki odamız var. E, burada E, bu müzik faaliyetlerini yapıyoruz düzenli olarak ve <clears throat> ilgili arkadaşlarımızı da varsa e, farklı enstrümanlarda e, kendini geliştirmek isteyen öğrencilerimize de yardımcı oluyoruz. İlgili hocalara yönlendiriyoruz ve musikide ihtisas yapmak isteyen e, öğrencilerimizi de bu yüksek lisans ve doktora programlarına e, hazırlıyoruz. Yani musiki anlamında e, bir kariyer yapmak isteyen öğrencilerimizi Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesine bekliyoruz. Tabii buraya gelen öğrencilerin başta musiki hakkında çok farklı düşünceleri oluyor ama işte bu dini musiki derslerinden sonra aslında musikinin ne olduğunu öğrenmiş oluyorlar ve müziğe bakış açıları, ele alışları da değişiyor. Özellikle camide e, musikinin çok önemli bir yeri var. Örneğin okuduğumuz ezanlar bu daveti en güzel şekilde yapmamızı icap eder. Hakeza okunan Kur'an-ı Kerimler, yapılan müezzinlik faaliyetleri, e, bunları en güzel bir şekilde yapabilmemiz için musikiye de aslında daha fazla değer vermemiz gerekir. İnşallah buradaki imam adaylarına, müezzin adaylarına, akademisyen adaylarına burada elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.